Hoş geldiniz.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
bulduk.
Dur bir sesler duydum. Bir sporlar mı sporlar bir şey, bir şey mi kaldırdınız indirdiniz?
Evet Aslan, onları dumbbell'la karşıladım. Bir güç testi yapayım dedim. Bakayım güçlü rakipler mi?
Ay Allah iyiliğini versin.
Evet, Elif bize sınav hazırlamış kendince.
Ama Aylin, evet.
Ufak bir espri yapmış diyelim.
Ha, kim güçlü çıktı?
Ama Aylin altında ezilirim diye hiç denemek bile almadı bence.
Tam tersi diyelim.
Elini almadı.
Rakip olarak görmedim.
Öyle mi?
O yüzden hiç e, bu karşılaşmaya girmek istemedim.
Aa.
Ama tabii ki de saygı duyuyorum.
Bakalım göreceğiz.
E, başkasının hazırladığı sınava tabi olmak istemedim.
Oo, sınavı sen mi hazırlarsın?
Bakalım.
Kendi günümde evet.
Vay canına.
Vay.
Peki onun dışında kimler kaldırdı? Ne yaptın?
Eylem Hanım ben hemen dedi aldı, ikisini birden kaldırdı. Sim, Simge de
Esprisine karşılık verdim hafif.
Vay, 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 vay.
öyle. Evet, Kübra da kaldırdı.
Çok enteresanmış.
Bakalım neler olacak.
Ya bu iş bilek gücüyle olmuyor biliyorsun.
<laughs> Evet, doğru.
Evet.
Doğru. <laughs> Aynen haklısınız. Bakalım o en çok kimde var?
Zevkle, efendim misafirperverlikle, gelin gibi gelin olmakla oluyor bu iş.
Çok haklısınız. Bakalım o kimde var?
Sizi tanıyalım bakalım.
Ben Kübra, Kübra Yavaşoğlu.
Kübra, ne kadarlık evlisin?
İki buçuk, <laughs> yedi aylık evliyim.
Bebiş mi var?
<laughs> Evet, kız geliyor, Umay.
Ay maşallah.
<laughs> Evet.
Kaç aylık o?
Şu an iki buçuk aylık.
Bayağı çıkmış karnın ama.
Evet, yani neredeyse beş buçuk aylık hatta, yani yanlış söyledim.
E, ay heyecandan kaç
Beş buçuk aylık.
Ay evet, ben de beş buçuk gibi duruyor diyecektim tam.
aylık olduğunu unuttum. Evet, beş buçuk aylık.
Evet, beş buçuk aylık kızımız geliyor, evet.
Ay maşallah.
Allah sağlıklı alsın diyeceğim.
Amin.
Amin.
İnşallah hepimize.
Seni tanıyalım.
Evet, ben de Aylin Balkay. Ee, İstanbul Pendik'ten katılıyorum ben de.
Çok güzel. Sende bebek var mı?
Evet, ben de dört aylık.
Hadi ben esprisine sordum.
Evet, e, tabii ki Kübra'nın kadar belli olmuyor ama e, olsun yine de.
Dört aylık mı? Evet. Bakayım sende bebek yok.
Yok, bende yok.
İsim alayım. <laughs>
Biz bugün hamileler yarışıyoruz Aslı Hanım.
Ben
Aa çok güzel.
Evet.
Dur o zaman bir sürü sorum olacak size.
ben Simge Efe Sakarya'dan katılıyorum.
Ay Simgeciğim.
İki aylık evliyim.
Ay maşallah çiçeği çok burnunda senin.
Evet.
Şurada. <laughs>
Ben Eylem, beş aylık evliyim, iki aylık gebeyim.
Eylem. Yani e, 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 e.
Bunlar bana dokuz doğurtur Aslı Hanım. Vallahi bana dokuz doğurturlar. Kaç kişiyle yarışıyorum?
Hep birlikte
İki
Sen
doğuruyoruz.
tane, iki tane, iki tane.
doğurtma da, sen doğurtma da.
Bilmiyorum bakalım.
Aman kimse erken doğum falan istemiyorum.
Aman Allah korusun.
Maşallah ay üç tane bebek bekleyen gelinim var.
Evet.
Ay neler yapıyorlar, canları ne istiyor, kocaları mutlu ediyor mu, bir dediğini iki ediyor mu, etmiyor mu? Ay mide bulantıları var mı? Mide bulanınca ne yapıyorlar?
Olmaz mı?
Hepsini soracağım. Eylem var mı? Sen daha yenisin ama iki ayda.
Çok. Çok mide bulantısı.
Hadi canım.
Evet.
Beyaz leblebi ye derler. Ne yapıyorsun?
Çok sevmiyorum yemeği aslında şu an.
E ne geçiriyor mide bulantını?
İlaç.
Ha, ilaç alıyorsun.
Ama bu aylarda alınmaz canım.
Maalesef.
Senin kraker, soda öyle
Yok, ilaç. Beni
İlaç
şeyler yap.
geçmiyor.
alıyormuş, doktor mu verdi?
Doktor verdi. Günde dört hap kullanıyorum.
Bak, doktor vermiş.
Aa, onda başka bir sorun vardır o
Hmm, maalesef.
Demek bayağı zorlu geçiyor.
zaman canım.
Ha.
Bende de çünkü ilk başlarda aslanım çok bulantı oluyordu, mide bulantısı, işte baş ağrısı, ben dayanamıyordum ilk başlarda.
Evet.
Çok zaten oldum olası aman aman nazlı biriyim.
Gelinlerimiz biraz nazlı Aslı Hanım. Birinin midesi bulanıyor, birinin başı dönüyor.
Evet, o yüzden yani benim hamileliğim de çok
Kıyamam. Ay bizim işimiz zor. Bak bunlar iki kişi iki kişi yarışıyorlar.
Aynen.
<laughs> çifter
Benim.
İki, dört,
çifter.
Aynen.
altı, <laughs> on, on bir kişiyiz şu anda
<laughs>
Aynen.
ya. Ay düşünün yani. İşim zor. Peki hanımlar, dünyanın en güzel şeyini yaşıyorsunuz. Bunun tadını çıkarın her şeyden önce.
Kesinlikle öyle. Allah olmayanlara nasip etsin.
Amin inşallah.
Amin. Allah dileyen isteyen herkese nasip etsin.
Ben evet hediyemi açmadım.
Bu da benim sana ev hediyem.
Çok teşekkür ederim aslanım.
Aç bakalım.
İkincisi oldu vallahi. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ay çok
Ay,
Ya.
tatlı. Bayılırım böyle tabaklara. Bakar mısınız
Evet, çok şirin.
çok
arkadaşlar?
Güle güle
güzelmiş.
Çok
kullan.
Tam yılbaşını
Diğerlerine de bak.
şirin.
anımsatıyor.
Bak hepsi farklı
Aa, farklı
Evet,
farklı.
farklı. Ay tam yılbaşına da uyumlu.
Evet. Bak bak.
Bakar mısınız?
Baykuşlar, geyikler.
Evet.
Ay bunlara bayılıyorum.
Ben de bayıldım. Çok teşekkür ederim.
Çok sevindim beğenmene.
Zahmet vermişsiniz. Çok sağ olun.
Hiç zahmet değil hayatım.
çok güzelmiş. Güle güle kullanın.
Harika. Çok mutlu oldum.
İyi günlerde kullan.
Çok teşekkür ederim aslanım.
Yeni yıla girerken bizi hatırlarsın.
Çok teşekkürler.
Canım benim, rica ederiz.
Ben isterseniz soğuk bir şeyler hazırlayayım gelinlerimize.
Tamam, nasıl istersen.
Yoldan geldiler.
Şöyle vereyim.
Tamam. Bak duyuyorum yalnız. Arkadaşlar mutfak açık ona göre. Vallahi tüm yorumları duyarım ha.
Evet evet. Evet evet, açık mutfak valla. Buradan biz laf atarız sana, sıkıntı yok. Sohbete devam ederiz. Açık mutfak olması böyle bir
Aynen hepsini duyuyorum.
Evet.
şey. Bu haftanın... Aman o ne sesler geliyor şangur şungur.
Evet aslanım biraz ses yaptım.
Biraz
Ara,
Heyecan yaptın sanırım.
heyecanlandı.
arada burada oldum belli edeyim dedim yani.
Evet evet, arada bir şey, bir su sesi, kahve sesi, bir <laughs> falan sesini duyalım.
Duyuyorum her şeyi.
En iddialı kim?
Ben iddialıyım Aslı Hanım.
Herkes kendine göre iddialıdır.
Kendime güveniyorum.
Hadi ya.
Konuşmaya gerek yok aslanım.
Konuşmadı.
Gösteriyorum.
Şöyle nasıl? Ya o anladık. <laughs> Altınlar güzel. Altınlar dizi dizi. Ee,
E canım hepimiz
Çok konuşmak değil de icraat önemli bence aslanım.
Eminim gün boyu konuşan tek kişi Eylem olacak Aslı Hanım. Bunda hiç şüphem yok. Evet.
Evimizde göreceğiz bunu.
birbirinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Ay Elif de tabak çanak Allah.
Yani Aslı Hanımcığım duyuyorum konuşulan her şeyi.
Tamam duy duy. Birbirinizi nasıl... Mesela Elif'i nasıl buldunuz?
güler yüzü karşıladı ama o dumbbell'lar falan filan böyle kendini şey yapma hani güç testi falan o hoş değildi ilk önce.
Ha. Ha. Biraz espritüel değil mi?
Biraz öyle yaklaşmaya çalıştı ama bakalım.
Arkadaşlar espri yaptım size, günümüz güzel geçsin, gülelim, eğlenelim diye.
Yani.
Yani nasıl karşılasaydım?
Tabii tabii.
Komiklik olsun istedim.
Haklısınız Elif Hanım.
Biraz iddialı bir karşılayış vardı ama evet güzeldi, ona yakıştı yani.
Sempatik miydi?
Beklediği karşılığı alamadı yarışmacılarımızdan.
Hı hı. Evet.
İlk günde belki yapılmasa daha hoş olabilirdi Aslı Hanım.
Ha.
Çünkü hiçbirimiz birbirimizi tanımıyorduk.
Peki şey eylemi nasıl buldun mesela Aylin'ciğim?
Eylemi e, biraz despot gördüm açıkçası. E, İnşallah öyle değildir.
Despotun ne demek olduğunu biliyor mu acaba? Bir soralım.
E, tabii sen biliyor musun?
Ben bilmiyorum, sana soruyorum o yüzden.
Tamam. E, daha böyle bir otoriter, daha böyle bir e, olduğundan farklı da görünmeye çalışıyor. Yani
Ne çabuk kritik yaptın ya.
on dakikadır tanıyor herhalde Aslı Hanım.
bence o şekilde. E, on dakikada sen de çok fazla yorum yaptın bence. E, ben bu şekilde düşünüyorum.
Göreceğiz bunu.
Allah Allah. Konuştun mu?
Biraz kendini belli ediyor.
Korktu Aslı Hanım.
Biraz kendini belli ediyor evet Aslı Hanım.
Belli etti. Hmm.
Korktu.
Ve Kübra'yı?
E, Kübra şu an çok sessiz, çok sevecen görünüyor. E, bilmiyorum.
Sessiz atın tekmesi güzel derler.
E, tabii ki hepimizin de burada bulunma niyeti belli.
Bilir misiniz?
Bakalım.
Peki sana sorsam aynı soruyu.
Çok tanımadığım için çok boş konuşmayacağım yani.
Kübra, Simge.
Şu an hepsi sevimli görünüyor da kimse göründüğü gibi olmaz. Bunu
Tabii
Şu an hepsi
biliyorum.
ki.
sevimli görünüyor diyorsun.
Evet, insan işi biraz da kendinden bilirmiş.
Öyle mi?
Bakalım <laughs> kimler yanılacak Aslı Hanım.
Peki senin bir fikrin var mı Simgeciğim?
Herkes kendini iddialı gibi gösteriyor ama ben rol, rol olduğunu düşünüyorum. Ben evlerini gördükten sonra konuşalım iddialının diyorum.
Kesinlikle. Ay saç rengi ne kadar değişik. Aa, ton uçlarına baksanız da bir yakın çekin.
Teşekkür ederim.
Simge'nin sa- Simge ne renk bu? bu?
Platin diye yaptırmıştım ilk zaman ama mor şampuan sürdüğümde daha güzel bir renge büründü. Hani mor şampuanla küllendi.
Mor şampuan.
Evet.
Aa ne kadar hoş olmuş, bir değişik olmuş. Ben de yeni boyattım da ilgimi çekti. Algıda seçicilik galiba.
Sizin saçlarınız da çok güzel.
Ya teşekkür ederim, böyle bugün böyle bir yenilendik.
Harika.
Güzel olmuş ama yakışmış.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Bu ton olmuş.
Yardım istiyor musun yardım?
Aslı Hanım geliyorum hazır.
Aa.
Şimdi sunumlarım geliyor sizin için. Bakın neler hazırladım.
Kahveyi yeniden üretiyorsunuz.
Bak bak nasıl geliyor. Onun arabası var.
Nani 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 geldim geldim.
Güzel mi güzel? Ay halıya mı takıldın?
Geldim. Bir dakika halıya takıldım aslanım.
Aman dikkat.
Aman dikkat.
Nazar nazar. Nani nani. Geldi servislerimiz.
Aman diyeyim aman.
<laughs>
Ay.
Arkadaşlar bugün size değişik bir şey hazırladım.
Aman.
Eşim Çorumlu, memleketten gelen kızılcıkla kızılcık suyu yaptım. Bana kan kusturmayın, kızılcık şerbeti içelim.
Kızılcık şerbeti ikram etti. Ee, ve orada bir cümle kullandı. Açıkçası art niyetle yaptığını düşünmüyorum. Ee, gayet de samimi buldum, içten buldum. Bu anlamda bir eleştiri yapmayacağım arkadaş, arkadaşımıza ve e, hoşuma da gitti.
Mide suyunuzu alsın, bir rahatlatsın diye yanında leblebi. Bu da Çorum'dan geldi.
Aman, aman, aman.
Biraz nazar döktüm sanki ama.
Bu kadehleri görünce korkuyorum ben uzun uzun.
Tekerlekli sehpayı görünce e, açıkçası şaşırdım. E, genelde büyük restoranlarda olur. Orada da bence ev sahibi bize ufak bir espri yapmak istemiş. Zaten girişi de hoşuma gitmedi. Düttürü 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 gibi. E, bu şekilde kendi çapında eğleniyor ev sahibi, öyle diyelim.
Servis arabanız da çok güzelmiş. Nereden aldınız?
Teşekkür ederim. Servis arabam çok oldu alalı.
Evet.
E,
Çok şık duruyor.
Dur ben yardım edeyim.
masam küçük olduğu için
Şöyle.
Benim yemek masam biraz küçük olduğu için kalabalık misafir geldiğinde
Bunu ortaya alalım mı?
Teşekkür ederim aslanım.
e, kullanmak için almıştım. Aslında içecek standı ama ben genelde sunumda da kullanıyorum.
Rica ederim hayatım. Ah.
Çok sağ olun.
Şöyle.
Aha. Ama şu dikkat et bak düşmesin.
Tamam.
İstersen şöyle yap.
Hı, evet.
Aha.
Arabamızı götürelim mi?
E şöyle sola çek istersen.
Pansuman arabası gibi oldu.
<laughs> Çek
Tamam.
Ben şöyle alayım.
sağa, çek sağa.
Evet, şöyle bir sağa çekelim. Nani nani yavaş.
Dur. Hatta onu kullanır, sehpa olarak kullanabilir Kübra mesela.
Aman kaza yapmayalım.
Hı, böyle kalsın.
Olabilir.
Şöyle, evet.
Ben de bunu alayım o zaman.
Vallahi iyi fikir biliyor musun?
Hem de arkadaşlar hamileymiş. Bak çok iyi oldu aslanım. Kan yapar hem. Hem de bahçemizin, eşimin bahçesinin.
Ne diyorsun? Hemen tadalım mı?
Evet, yazın kendi ellerimle toplamıştım.
Hemen. Tadalım. Teşekkür ederiz ince düşünce
Doğal, içinde
Elinize
için.
hiçbir şey yok.
sağlık.
Ay, benim koluma takıldı.
Allah. Hiç problem değil. Ne oldu? Tamam.
Nazar çıktı, nazar.
Nazar çıktı. Evet. Alabilirim ben onu. Değiştireyim. Sana başka getireyim.
Leblebi sevmiyorum zaten.
Tamam olsun. Ben toplayayım.
Leblebi sevmiyor musun?
Yok, ben çok aram
Bence
Ama bak.
yok.
yememek için bahane üretti. O yüzden öyle döktü.
Olsun.
Koluma takıldı canım.
Ama bak Çorum'dan geldi bu.
Bence sevmediğin için bahane üretiyorsun.
Bence yemen lazım.
Burada çocuk değiliz sonuçta.
Kız bahane mi
İzleyenler görecek bence.
Evet.
ürettin? Bahane mi?
Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok canım.
Doğru söyle bak, getireyim.
Vallahi. Hı.
Tamam o zaman tepsin kalsın.
Leblebi sevmiyorum, koluma takıldı.
Tepsin kalsın, leblebini sevmiyorum diye mi döktün bilmiyorum ama neyse ben sana.
Koluma takıldı.
Tamam.
Ya bir şey söyleyeyim, ne zaman şu uzun kadehle bir şey gelse hep bir şey oluyor ya.
Afiyet olsun. Bir kaza çıkıyor.
Ay vallahi benim artık fobim oldu. Bu uzun kadehleri görünce korkuyorum. Neyse ki kızılcık şerbeti dökülmedi.
Evet.
Yani
Hayır, şu
Lezzetliymiş.
leblebi.
kelebekli kısmı Aslı Hanım.
Nazar çıktı
Koluna takıldı.
Şöyle
Aman
arkadaşlar.
takıldı.
gösterirken şimdi meyve suyu da üstüne.
Şöyle.
Nazar çıktı arkadaşlar.
Bak mide bulantısına en iyi gelen ve
Buyurun, afiyet olsun. Evet.
Evet.
Çorum'un leblebisi meşhurdur.
Evet.
Yani tam
Çok
Çok
hamilelere özel bir menü olmuş.
güzelmiş.
İyi ki kahve bunu seçmişim değil mi?
Evet, mide asitine çok iyi gelir.
Vallahi değişik olmuş. Ben sevdim. Siz nasıl buldunuz Kübra?
Afiyet bal şeker olsun.
Güzelmiş, çok lezzetliymiş. Biraz daha şeker az olursa daha güzel olur.
Çok mu koymuşum?
Bakayım bir daha. Siz ne diyorsunuz?
Lezzetli
Ben biraz tatlı
Yani
olmuş, güzel.
Bence çok
sevdiğim için
ben
güzel olmuş.
belki.
şeker kullanmıyorum normalde ama çok e, aşırı gelmedi.
Ben ekşi seviyorum aslında, ekşi geldi.
Güzel.
Ha, biraz buruk
Vallahi bana da.
Zaten evet evet ekşimsilik de biraz
tadı var ya, o yüzden biraz.
Bayıldım.
ortayı sağlamış.
Afiyet bal şeker olsun, şifa olsun.
Eline sağlık.
Çok güzel.
Ellerinize
Elinize
Vallahi şifa olsun.
sağlık.
sağlık.
Afiyet olsun.
Aslanım farkında mısınız? Sizden başka kimse leblebi yemiyor.
Evet arkadaşlar, Çorum'dan
Ben yedim.
Ben de
Ben yedim o kadar.
geldi onlar taze.
Görmedik.
Ay valla üç dört tane yedim yani.
Eylem arkadaşımız yemiyor.
<laughs>
Niye bari bir tane kırma şimdi ev sahibini.
Aynen, ye bir tane. Heh, afiyet olsun.
Hiç mi sevmiyorsun ya?
Yok, benim çerezle tatlı aram yok çok.
Ha.
Hiç yok.
İyi, çok kilo almazsın o zaman.
Evet.
Almıyorum zaten. <laughs>
Buradan Çorum'a sevgilerimizi gönderelim. Gerçekten muhteşem leblebiler, muhteşem bir kızılcık şerbeti içiyoruz. Yapanların, getirenlerin ellerine
ellerinize
Afiyet bal şeker olsun.
kollarına sağlık. Şimdi bence salon yorumuna geçelim. Haftanın ilk yarışmacısı sevgili Elif'in evinin salonundayız.
Evet.